Merhaba arkadaşlar, konumuz değersizlik duygusu. Bugün değersizlik duygusu için bilinçaltında bir çalışma yapacağız. Fakat öncesinde birazcık değersizlik duygusunu tanıyalım istedim. Değersizlik duygusu biliyoruz ki hepimizde mevcut. Değersizlik duygusunu e, not alın dediğimde kimi zaman insanlar e, nerede değersizlik duygusu hissettiklerini bulamıyorlar. Çünkü değersizlik duygusunun altında aslında alt e, basamakları vardır. Altta hissettiğimiz bir takım hisler bizi değersizlik duygusuna e, taşır. Ve sürekli değersizlik duygusunu e, yaşadığımızda da e, değersizlik duygumuz bizim değersizlik inancımız haline gelir. Evet, dediğim gibi değersizlik duygusu inancını besleyen alt hisler olduğu zamanları e, bulmak önemlidir. Ve maalesef, maalesef ki bunlar da çocukken yapışıyor bize. Çocukken bu hislerle tanışıyoruz. Ve belki ilk nerede değersizlik edindiğinizi buldunuz, belki de hala bulamadınız. Ben sizlere bazı alt hisleri vereceğim. Nedir bunlar? Birinci his, utanç. Utanç, değersizlik duygusunun neredeyse markasıdır. Çocukken çeşitli şekillerde utanç yaşamış, yaşamışızdır. Bu kimi zaman sosyoekonomik durum yüzünden, kimi zaman ise arkadaşlarımızın alıp bizim alamadığımız, arkadaşlarımızın giyip bizim giyemediğimiz, arkadaşlarımızın gidip bizim gidemediğimiz, yaptığımız yapamadığımız zamanlarda yaşadığımız utanç. Evet, değersizlik inancını yerleştirip besleyen en güçlü etkenlerdendir utanç. Çocuk çevresini tanımaya başladığı andan itibaren tanışmıştır utançla. Ve en önemlisi davranışlardır. Bu davranışlar da ikiye ayrılmıştır çocuğun hayatında. Utanılacak davranışlar ve utanılmayacak davranışlar diye. Doğallık ve utanç iç içe girmiştir, birbirine karışmıştır neredeyse. Evet, utancın altı, altında e, iki tane tanımlanan davranış, cümle. Peki bunlar çocuk tarafından nasıl algılanılıyor? Ayıp, Kimse görmesin şeklinde çocuğa dikte ettiğimiz cümleler çocuk tarafından değersizliğin gizlenmesi gerektiğini öğreniyor. Evet, çocuk diyor ki değersizlik gizlenmelidir. Ve çocuk hayatı boyunca onaylanmayacağı bir şey yapmak istediğinde ya da yaptığında bunu gizliyor ya da gizleniyor. İkincisi yok sayılma. Çocuk için en ağır travma yok sayılmadır. Çalışan ebeveyni olan çocuklar gün boyunca evde tek başınadırlar. Her işlerini kendileri yaparlar. Akşam anne baba eve gelir. Çocuk gündüzleyin yaptığı şeyleri anlatmak ister. Belki bir resim yapmıştır, göstermek ister. Belki bir yazı yazmıştır, onu okumak ister. Ancak anne baba yorgunum diyerek çocuğu başından savar. Ya da yaptığı şeyle dalga geçer. Ya da ortalığı dağıtıyorsun, bunu niye buraya astın şeklinde veryansın edip o resmi alıp oradan çöpe atar. İşte bu noktada çocuk kendisinin sevilmediğini, aslında evde yokmuş gibi olduğunu hissetmeye başlar. Bu şekilde olan çocuklar büyüdüklerinde genellikle kalabalık ortamları tercih ederler. Pek yalnızlığı istemezler. Ve bu davranışların sonucunda annem beni sevmiyor cümlesi değersizliğe doğru yol almaya başlamıştır. Çocuğun duygularının yok sayılması, çocuğun yok sayılmasıdır zaten. Çocuk doğduğu andan itibaren spiritüel bir varlıktır. Bedeninin farkında değildir. Sadece ama sadece hisleri ve enerjisi vardır. Fakat zaman içerisinde madde olduğunu öğrenmeye başlar. Ve ne yazık ki bu maddeye değer biçildiğini öğrenmeye başlar. Ruhun önemi yoktur der. Önemli olan maddedir demeye başlar. Bunu öğrenir çünkü. Unutmayın, maddeleşme değersizleşmedir. Bir diğer alt madde de korkudur. Gerçeklerden korkan kişiler ya da çocuk reddedilmekten, onaylanmamaktan, açıkta kalmaktan korkan kişiler ya da korkan çocuklar içsel değer eksikliği yaşarlar. İçsel değer eksikliği ya da değersizlik. Özgüven ve öz saygı eksikliğinden aslında bir yerde oluşmaktadır. Peki kendimizin özgüven ve öz saygısını nasıl yükselteceğiz?
İlk olarak bilinçli yaşamak. Evet, bilinçli yaşamak. Aklımızı çalıştırmak keyiflidir. Hataları görmemek yerine düzeltmeyi seçeceğiz. Değerlerimize körü körüne bağlı olmaktansa onları yeniden değerlendirmeyi ve düzeltmeyi seçelim. İkinci maddemiz kendimizi kabul etmek. Evet, lütfen her halimizi alıp kabul edelim. Ben değersizlik duyguma rağmen kendimi kabul ediyorum, onaylıyorum ve seviyorum. Yaptıklarımı, hatalarımı, eksiklerimi, her şeyi alıp kabul ediyorum. Sorumluluğumuzu da kabul edelim. Evet, her şeyden önce varlığımdan sorumluyum ben. Arzularımın gerçekleşmesinden sorumluyum. Evet, seçimlerimden ve hareketlerimden sorumluyum. İlişkilerimden ve ilişkilerimin kalitesinden sorumluyum. Kendimi ifade edebiliyorum. Dördüncü maddemiz. Evet, kendimi ifade edebiliyorum. Düşüncelerimi, duygularımı, hissettiklerimi ifade etmeye hakkım var. Değerlerimin, duygularımın, hislerimin önemli olduğunu göstermeye hakkım var. Kendime ve haklarıma saygı duyuyorum. Amaçlı yaşamayı seçiyorum. Kendi hedeflerimi kendim seçiyorum. Kendi hedeflerimi kendim belirliyorum. Öğrenmem ve plan yapmam gerekir. Hareketlerimin sonuçlarına bakmam ve dikkat etmem gerekir. İç disiplinime sahibim. Ben kurban değilim. Bütünlük. Söylediklerim ve yaptıklarım bir olmalı. Ne demişler? Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. İşte bundan ötürü söylediklerim ve yaptıklarım bir olmalı. Sözlerimi tutmalıyım. Sözleşmelerime saygı göstermeliyim. Ve tabii aynı zamanda diğer insanların haklarına da saygı göstermeliyim. Anlayış, şefkat ve iyilik göstermeliyim. Evet, altı maddelik aslında kendi kendinize bu altı maddeyi değersizlik duygusu için, e, bir rutininiz haline getirebilirsiniz.
Alt maddeleri direkt ben değersizliği şurada hissederim e, diyemeyebilirsiniz. O zaman alt maddelerine bakın. Tabii burada verdiğim alt maddeler belli bir kısmı, en önemli olanları. Utanç, evet, utancı nerede ilk hissettiniz? Hangi yaşınızdaydınız? Kim sizi utandırdı? Hangi sözden dolayı utandınız? Lütfen bunlara bir bakın. Yok sayılma. Evet, çocukken yok sayıldığınızı düşündünüz mü? Ailenizin sizi sevmediğini, size önem vermediğini, siz orada ne yaparsanız yapın, onların umurunda değilmiş gibi hissettiniz mi hiç? Yok sayılma hissine bir bakıyorsunuz. Ve korku. Gerçekten e, reddedilmekten korkuyor musunuz? Onaylanmaktan, onaylı, pardon, onaylanmamaktan korkuyor musunuz? Açıkta kalkmak, kalmaktan korkuyor musunuz? Lütfen bunlara da bir bakın. Bunları ilk nerelerde, kaç yaşında yaşadınız? Bu duyguları, bu hisleri size kimler yaşattı? İşte değersizlik duygusu orada yeşermeye başlamıştır. O zaman ne yapacaksınız? İlk etapta o yaşınızda e, o olaya, o film karesine gideceksiniz ve o olayı tekrar yaşayacaksınız. Ancak o olayı yaşarken şimdiki bilinç ve aklınızla oradasınız siz. Şu anki bilinçli halinizle, farkındalığınızla, aklınızla, mantığınızla oradasınız ve oradayken lütfen bunu yaşatan kişilerle tüm içinizi dökün şimdiki mantığınızda. Çünkü o yaşlardaki bir çocuğun e, mantığıyla e, konuşamayacaksınız. Çünkü siz şu anda bir realitedeyiz. Dolayısıyla evet, söylemek istediklerinizi söyleyin, içinizi boşaltın. Ondan sonra e, bu kişilerle aranızdaki bağı kesin, onları affedin. Affetmek çok önemlidir. Affetmek yüklerinizden kurtulmaktır, özgürleşmektir. Kendi başınıza da yapabilirsiniz. Tabii biz şimdi e, değersizlik duygusu için bir çalışma yapacağız. Evet, çok konuştum. Şimdi şöyle rahat bir şekilde ister yoga pozisyonunda oturabilirsiniz, isterseniz uzanabilirsiniz, isterseniz ayaklarınız yerde olacak şekilde, yere basacak şekilde, sırtınız dik bir şekilde bir sandalyede oturabilirsiniz. Hangisini arzu ediyorsanız. Evet, harikasınız. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin.
Bir kez daha derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes al. Tut ve yavaşça ver. Evet, harikasın. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Rahatla, gevşediğini hisset. Tüm vücudunun gevşediğini hisset. Evet, tüm vücudun gevşiyor, gevşiyor. Tependen başlıyor bu gevşeklik, tüm vücuduna yayılıyor. Kolların, ellerin tamamen gevşedi. Boynun gevşedi, omuzların gevşedi. Ve senden şu anda ilk değersizlik duygusunu hissettiğinde o acıyı vücudun neresinde hissettiğini hatırlamanı istiyorum. Değersizlik duygusunu vücudunun neresinde hissettin? Hissettiğin oraya odaklanmanı istiyorum. Eğer herhangi bir yerde hissetmedim diyorsan lütfen ayaklarına odaklan. Evet, harikasın. Nefesin normal şekilde kendi ritminde nefes alıp veriyorsun. Evet, müthişsin. Ve senden şu anda ilk değersizlik duygusunu hissettiğin ana gitmeni istiyorum. İlk değersizlik duygusunu yaşadığın yaşa. Gözünün önünden bir sürü film kareleri geçiyor, geçiyor. İlk değersizlik duygusunu hissettiğin yaştasın şu anda. Evet. Evet, o olayı seyret. Bunu sana kim hissettirdi? Annen olabilir, baban olabilir, arkadaşın olabilir, öğretmenin olabilir. İlk bu duyguyu sana kim hissettirdi? Şu anda karşında. Oradaki küçük çocuğun yanına gitmeni istiyorum. Sen şu anda farkındalığınla ve aklınla oradasın. O küçük çocuğa lütfen değerli olduğunu hissettir. Ne kadar değerli olduğunu söyle.
Evet, harika. Çocuk, çocuğu sar, sarmala. Ona sevildiğini hissetti. Çok sevildiğini hissetti. Ben buradayım. Evet, harikasın. Şimdi orada küçük çocuğa bunu hissettiren kişi var ya da kişiler var. Onlara lütfen söylemek istediklerini tek tek söyle, anlat. Ben seni burada bekliyorum. Tüm içindekileri, o yaşlarda söyleyemediklerini, evet şimdi söyle onlara. Tüm içindekilerini dök. Onlar sana bu değersizliği hissettirdiklerinde sen neler hissettin? İçinde ne fırtınalar koptu? Neler söylemek istedin? Neler hissettin? Lütfen hepsini tek tek anlat. Ben seni burada bekliyorum. Harika gidiyorsun, devam et. Hiçbir şey kalmasın içinde. Burada ağlayabilirsin, gülebilirsin, öfkelenebilirsin. Önemli olan orada oluşmuş olan blokajı boşaltmak. Devam et. Tüm içini boşalt. Evet, harikasın. Şimdi sana bu hissi, bu duyguyu, değersizlik duygusunu yaşatan kişiyle arandaki bağları kesmeni istiyorum. Elinde bir ışın kılıcı olduğunu düşün ve birbirinize aradaki bağları görmeni istiyorum ya da hissetmeni istiyorum. Sakral çakrandan, sakral bölgenden, onun sakral bölgesinden, senin sakral bölgene oluşmuş bağı ışın kılıcıyla kesmeni istiyorum.
Tepeden ayak ucuna doğru indir. Evet, kesilsin o değersizlik bağı aranızdaki. Diğer bağları da o kişiyle arandaki diğer olumsuz negatif enerji bağlarını da yine ışın kılıcıyla kesmeni istiyorum. Evet, harikasın. Ve şimdi senden biraz daha özgürleşmek adına karşındaki kişiyi affetmeni istiyorum. Unutma, affetmek özgürleşmektir. Hem kendini hem onu özgür bırak affederek. Evet, sen onu affederken ben burada seni bekliyorum. Harikasın. Ve şimdi başka değersizlik duygusunu nerelerde hissettin? Bunlara bakmanı istiyorum. Bu çalışmayı her değersizlik duygusu, her yaş için tek tek tekrar tekrar yapabilirsin. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Seninle bir kumsaldayız. Kumsalda yürüyoruz. Güneşi hisset. Güneşin sakral çakrana dolduğunu hisset. Kumun sıcaklığını hisset. Her adım atışında rahatladığını, özgürleştiğini hisset. Karşına harika bir ev çıkıyor. Bahçeli, müthiş güzel bir ev sahil kenarında. Bu evin içine girmeni istiyorum. Kapısı senin için açık bırakılmış. Evet. Harikasın. Bu evin içi de sana değersizliğini hatırlatan bir sürü anıyla, eşyayla dolu. Bu anıları ve eşyaları tek tek toparlamanı istiyorum ve dışarıya atmanı istiyorum. Sen bunları yaparken ben burada seni bekliyor olacağım.
Evet, harikasın. Bu anıları ve seni değersiz hissettiren eşyaları atarken benim söylediklerimi tekrar etmeni istiyorum. Yaşamak ve mutlu olmaya hakkım var. Yaşamaya ve mutlu olmaya hakkım var. Hem söyle, hem seni değersiz hissettiren o eşyaları, hisleri dışarıya at. Evet, söylediklerimi tekrarla lütfen. Harika gidiyorsun. Neşe ve tatmin duygusunu tatmak benim doğal hakkım. Neşe ve tatmin duygusunu tatmak benim doğal hakkım. Sevmeye ve sevilmeye hakkım var. Sevmeye ve sevilmeye hakkım var. Kendimle ilgili üstün değere sahibim. Kendimle ilgili üstün değere sahibim. Değerimin farkındayım. İhtiyaç ve isteklerime saygı duyuyorum. İhtiyaç ve isteklerime saygı duyuyorum. Dünyaya başkalarının beklentilerini karşılamak için gelmedim. Dünyaya başkalarının beklentilerini karşılamak için gelmedim. Kimsenin malı değilim. Kimse de benim malım değil. Kimsenin malı değilim. Kimse de benim malım değil. Ben sevilenim. Ben hoşlanılanım. Ben sevilenim. Ben beğenilenim. Bana saygısız davranan kişiler kendi değerlerini yansıtır, beni değil. Bana saygısız davranan kişiler kendilerini yansıtır, beni değil. Hata yapmaya da hakkım var. Hata yapmaya da hakkım var.
Evet, bugüne kadar hissettiğim değersizlik duyguma rağmen kendimi kabul ediyorum, onaylıyorum ve seviyorum. Değersizlik duyguma rağmen kendimi kabul ediyorum, onaylıyorum ve seviyorum. Değersizlik duyguma rağmen kendimi kabul ediyorum, onaylıyorum ve seviyorum. Ben değerliyim. Değerimin farkındayım. Evet, harikasın. Evin içini boşalttın, tamamen müthişsin. Şimdi bu evi kendini değerli hissettirecek, istediğin, yaşarken mutlu olacağın, neşeli olacağın eşyalarla doldurmanı istiyorum. Evet, istediğin renge duvarları boyayabilirsin. Seni mutlu edecek, kendini değerli hissettirecek eşyalarla doldurmanı istiyorum. Harikasın. Şimdi bahçeye çıkıyorsun, gökyüzüne bakıyorsun. Harika bir varlık olduğun için Yaradan'a, Allah'a, her ne diyorsan, sen nasıl adlandırıyorsan şükrediyorsun. Teşekkür ediyorsun. Ve çok ama çok sevdiğini söylüyorsun. Kendini çok sevdiğini söylüyorsun. Ve derin bir nefes alıyorsun. Yavaşça veriyorsun. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Evet, harikaydın. Çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmayı yirmi bir gün yapmanı istiyorum.
yirmi bir gün sürekli. Çünkü değersizlik duygusu, e, çok ama çok teferruatları olan, alt maddeleri olan, alt hisleri olan bir duygudur. Ve bunların tamamen temizlenmesi de, e, uzun zaman alır. O yüzden hiç aksatmadan her gün yirmi bir gün bu çalışmayı yapmanı istiyorum. Hepimiz değerliyiz, hepimiz seviliyoruz, sevmeyi hak ediyoruz, sevilmeyi hak ediyoruz ve koşulsuz seviyor ve seviliyoruz. Sevgiyle sevgide kal, hoşça kal.